Herkese merhaba. Evet, dün önceki gün müydü? Biraz ara vereceğimi söylemiştim ama yine dayanamadım. Bu iş bir tür hastalık zaten. O nedenle tekrar tezgahın başına geçtim. Ve birlikte başlamış olduğumuz güverte tahtalarını yapıştırma işini bitirdim. Sizin de gördüğünüz gibi geminin üstündeki, güverte üstündeki binaların geleceği yerler boş bırakıldı. Bir sınır çıtaları çekildi, süpürgelik gibi, öyle söylemiştim. Ondan sonra aradaki boşluklar 4 milim, 40 milim, 40 milim kestiğim çıtalarla doldurulmuş oldu. Tabii 40 milim dediysem örneğin şurası 40 milim değil. Düz yerlerde 40 milimdi. Ondan sonra da şuradaki boşluklarda gerektiği ölçülerde kesilen çıtalarla doldurulmuş oldu. Bugün yapacağımız iş aslında çok uzun çalışamayacağım. Çünkü yine omzumdaki ağrılar arttığı için bir fizik tedaviye başladım sabahleyin. O yüzden kıç tarafta dümen mekanizmasının üstündeki bu müdahale kapaklarının yapılışını göstereceğim. Onları bir tedarikçiden almış olduğum şu ızgaralarla yapıyorum. Bu ızgaranın ölçüsü ne kadarmış bir bakalım. 12'ye 12 milim, 12'ye 12 milim çapında ölçülerinde kesilmiş, lazerle işlenmiş ızgaralar. Arkadaşlar bunları tabii ki elde de yapabiliriz ama bu kadar küçük olduğu zaman oldukça zor bir iştir. Bir sürü işlem gerektirir. O yüzden hazır almakta herhangi bir sakınca yok. Yani ben bunu yapmadım, el emeğim yok diyemezsiniz. Sonuçta bunları ölçülerine göre keseceğiz, biçeceğiz, yerlerine yapıştıracağız. Şimdi plandaki yerlerini bir görelim. Şu radyoyu da kısayım biraz. Evet, geminin kıç tarafında dümen mekanizmasının üzerinde bulunan ızgaralar. 4 tane ızgarası var. Bunlardan 2 tanesi diğer ikisinden büyük. Farklı ölçülerdeler yani. Ben oradaki ölçülere uygun olarak şu elimde görmüş olduğunuz ızgarayı ikiye böldüm. Önce ikiye böldüm. Maket bıçağıyla kestim. İkiye böldüm. Ondan sonra Boşta kalan, tabii bir etrafında bir çerçeve var. Dört köşesinde çerçeve var. O boşta kalan kısma yine armut çıtayla, armut kaplamadan kesmiş olduğum 2 milim genişliğindeki çıtayla yapıştırarak, çıtayı yapıştırarak çerçeveyi tamamlamış oldum. Bundan iki tane lazımdı. İki tane yaptım. İşte gördüğünüz gibi aynı ölçüde iki tane ızgaramız hazır. Sonra diğer iki tanesinin ölçüleri de farklı ama birbiriyle aynı. Onlar da küçük birer kare şeklinde. Onları da aynı bunlara yaptığım gibi büyük ızgaradan kestim. Ve etrafını yine çıtayla çevirdim. İşte demin bahsettiğim armut 2 milim genişliğindeki armut çıtayı nasıl yapıştırdım burada görebilirsiniz. Bunu şimdi maket bıçağıyla düzelteceğim. Fazlalıkları alacağım.
Kavuşlar dünya yakılsa, kıyamet kopacak bir gün nasıl olsa.
Fazlalıkları alıyorum.
Ki var bir yola seven kavuşlar.
Ve zımpara takozumla
Bir gün
güzelce temizliyorum.
Kader çıkmazı ve konuğumuz oldu sevgili dinleyenler.
Evet, gayet iyi oldu. Şimdi sırayla bunları yapıştıracağım.
Ve İstanbul trafiği şu dakikalarda %45'lik bir yoğunlukla
Nasıl yapıştıracağım? Öncelikle jel yapıştırıcımdan şu kağıdın üzerine biraz alayım.
özellikle Haliç Ortaköprü Otakçılar yönünde, Küçükçekmece Hacı Şerif yönünde yoğun bir trafik var. Anadolu Avrupa geçişlerindeki köprülerdeki ekonomik yoğunluk şu dakikalarda hissettiriyor.
Ondan sonra yine bir kürdan marifetiyle,
Şimdi o ada sahillerini düşünmenin bile vermiş olduğu huzuru aklınızdan geçirmek.
çünkü az kullanıyoruz, yapıştıracağım yere birazcık sürüyorum.
Denizin o ferahlatıcı esintisi hissetmek ve dalgaların sesiyle huzur bulmaya ne dersiniz?
Ondan sonra şu cımbızla
Hem romantik anılarda hem de huzurlu kaçışlara ev sahipliği yapar bence ada sahilleri. Her ne kadar ada sahilleri isimli eserin hikayesi hüzünlü olsa da bizlere hissettirdiği o güzel ve engin duyguları gelin birlikte paylaşalım.
plana uygun olarak ilk ızgaramı yapıştırıyorum.
0553 333 91 0'da olduğumuzdan hatırlatalım efendim.
Evet.
Bizlere isteklerinizi ulaştırabilirsiniz.
Güzel oldu. İlk ızgaramızı yapıştırmış olduk. Sıra geldi ikinciye. İkinci ızgarayı da tekrar şöyle bir kontrol edelim. Eksiği gediği var mı? Yok. Temiz görünüyor. Onun için de hemen şuradaki jel yapıştırıcıdan biraz alıp onun yanına süreceğim. Çok fazla değil, azıcık sürüyoruz. Çünkü bunları aslında şimdi puntalamış oluyoruz. Biraz sonra etraflarından yine Japon'la geçeceğim.
Sahillerinde Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum.
Evet.
Beni şad et şadiye başın için.
Bunu da yapıştırdım. Sıra geldi küçük ızgaralara. Bakalım küçük ızgaralar da aynı hizada, ön tarafa doğru aynı hizada. Bunları da önce yerlerini biraz yapıştırıcı sürelim.
Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solma küsme yapraklar.
Evet. Diğer ızgara.
Topraklar, beni yad et şadiye başın için. Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solma küsme
Bunu da hemen diğerinin yanına.
bana mesken olunca topraklar, beni yad et şadiye başın
Evet. Evet. Kıçtaki ızgaralarımız da tamam. Onları şimdi sağlamlayabilmek için, daha iyi yapıştırabilmek için çakmağım neredeymiş? Bir de Japonla şöyle sağlamlaştıralım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünkü işimiz bu. Bundan sonraki işimiz ne olacak? Artık binaların yavaş yavaş yapılmasına geçebiliriz. Binaları yaptıktan sonra daha da bir hevesleneceğiz hep beraber ve daha bu bitmeden sonraki modeli seçmeye başlayacağız. Şimdilik sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.